Selamun Aleyküm değerli kardeşlerim. Ve huve likulli dain devaun. Meali ise bu kitap her derde dermandır. Bakın değerli kardeşlerim. Bu kitap her derde dermandır. Bu ibare ve ifade lemalar 25. Lemada geçen Arapça bir ibare ama şöyle bir mana var. Dikkat ederseniz çok böyle ne derler sofistik, böyle insanları terbiye eden NLP ile veyahut da motivasyon, insanların beyinleriyle beyni motive ederek insanların şifa bulmasını, bu kelimeyi onlar çok kullanırlar. Şifa bulsunlar, şifayı davet etmek manasında. Bütün Kur'an'ın olsun, İslam'ın tüm düsturları kişiyi müsbet manada güzele bak, hani güzel gören güzel düşünür, güzel düşünen de hayatından lezzet alır. Belki bu söz onların çok çalışmalarını özetleyen bir söz aynı zamanda. Güzel gören, güzel görmek için güzel şeyleri daha önceden almak gerekiyor değil mi? Yani okumanla, bakmanla, yaşamanla, yapmanla, söylemlerinle, temennilerinle, ahlakınla güzel olursa, güzel ahlaklı, güzel konuşan, güzel geçimli insan, güzel tevbe eden, dua eden, güzel amelleri olan, güzel hayalleri olan, güzel idealleri olan, güzel programları, projeleri olan, her şey güzel olan bir insan elbette güzel görür, güzel düşünür, güzel yaşar. Güzel yaşayan insanın da değerli kardeşlerim hayatı da güzel, ahireti de güzel olur. Lakin hani bir tabir var, dön tersinden, her şey çirkin, her şey fena olanın da dünyası da fena olur, ahireti de fena olur. O zaman tekrar bu ifadeyi ve huve likulli dain ve devaun, yani bu kitap her derde dermandır dediği, işte bazen böyle modern tıbbın sunduğu ilaçlarla veya ihbar-ı nebevi dediğimiz peygamberimizin haber verdiği, tavsiye ettiği usullerle, Kur'an'ın emrettiği, yaşatmasını, yaşamamızı istediği düsturlarla, kanunlarla, yöntemlerle hayatını dizayn eden insanlar bir şekilde Allah'ın izniyle, Allah'ın izniyle, Allah'ın biz kullarından istediği, özellikle Kur'an'a göre, özellikle Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayatına, ahlakına göre yaşayabilen, yaşayan insanlar dünyada da mesut ve huzurlu, ahirette de inşallah ebedül abad dediğimiz, nur alemi dediğimiz, beka alemi dediğimiz, saadeti ebediye dediğimiz Kur'an cennetinde, ebedi alem, ebedi cennet yurdunda da inşallah huzurlu olacaktır. Siz de, biz de bu huzurlu kafileye dahil olmak istemez miyiz? İsteyeceğiz değerli kardeşlerim. Çünkü şimdi oku, kabirde okuyamazsın. Şimdi namazını kıl, şimdi kazanı bitir, şimdi günahlarını terk et, şimdi içkiyi bırak, şimdi sapkınlığı bırak, şimdi zulmü bırak, şimdi Allah'ın yasaklarını bırak. Neden? Çünkü yarın bırakmaya fırsatın olmayacak. Kabirde namaz yok, ahirette namaz yok, oruç yok, ibadet yok. Çünkü orası lezzet yeridir. Değerli kardeşlerim, hepimizin aklı var, hepimizin beyni var, hepimizin tecrübesi var, hepimizin gelecekle alakalı neyi var? İdealleri var, planı var, projesi var. Dünya yönden şunu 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 alacağız, yapacağız, edeceğiz, plan yapıyoruz değil mi? Yarınki toprağın altındaki planı kim yapacak? Senin hakkında kabir, toprak altındaki ve yer altındaki hayatın planını ben mi yapacağım? Senin planını yine sen yapacaksın. Benim planımı ben yapacağım. Öyleyse başkasına ve yarına bırakma. Şimdiden yapalım. Şimdiden yapmasına, yapılmasına ne yapalım? Bir tuğla koyalım. Tuğlanın üzerine harç koyalım. Bina dikelim. Hem dünyamız kurtulsun hem de ahiretimiz kurtulsun değerli kardeşlerim.